Şimdi geldik tarihsel süreçte coğrafya biliminin gelişimine beraber bakacağız sizinle birlikte. Yani eskiden, çok eskiden diyeceğiz. Hangi önemli şahsiyetler bugüne coğrafya bilimine nasıl katkı sağlamışlar beraber değerlendireceğiz. Haritalarla, T Y T haritalarla coğrafya içerisinden bir sayfa üzerinden de özellikle biraz daha görsel olsun diye burayı ilerletiyorum. Çünkü biraz fazla ezber bilgilerimiz var. Ama merak etmeyin, altını çizeceğim önemli noktalar olacak. Beraber soru da çözeceğiz size birlikte. Bu olaya şöyle bakmanız gerekiyor. Bugün dünyası, bugün dünyasındaki teknolojik gelişmeler ve ulaştığımız bilgiler, o günün dünyası, o günün dünyasında bu değerli insanların bize bugüne kadar ulaştırdığı bilgiler mantığıyla. Bakın aynı zamanda bir genel kültür dersi diyebilirim. Yani son yıllarda inanılmaz soruların geldiği bir yer diyemiyorum ama önemli genel kültür bilgileri var. Eskiden, çok eskiden ilk çağdan başladık. Kimden başladık? Eratosthenes'in kendisiyle birlikte başladık ve coğrafya kelimesini ilk kez kullanan değerli şahsiyet olarak ön plana çıkartıyorum. Enlem ve boylam sistemini icat etmiştir. Yani eskiden, çok eskiden dünyanın kendisi bu. Bugünün teknolojisiyle gösteriyorum. Ekvatorun kendisi nerede sorusunun cevabı burada. Başlangıç boylam nerede? Burada. Ekvator burada. Başlangıç boylam burada. Bunlardan bahsetmiş. İlk çağdan bahsediyorum. Kimden bahsediyoruz sorusunun cevabı için kim diyeceğiz? Eratosthenes'in kendisinden bahsedeceğiz. Öncüllü sorular olarak karşımıza gelir mi bilmiyorum. İlk çağın önemli düşünürlerinden bir tanesidir. Dünyanın çevresini hesapladığı bilinen ilk insan enlem ve boylam değerlerinden bahsetmiş. Kim bu? Eratosthenes'in kendisi dediğiniz zaman çıkan soruyu çözebilirsiniz. Böyle değerlendiriyoruz. Şimdi geldik Anadolu'dan bir insana. Kim bu? Strabon. Nereli? Amasyalı. Bildiğimiz Amasyalı. Amasyalı Strabon'un kendisi ilk coğrafyacı olarak değerlendirilir. Eskiden, çok eskiden bu coğrafyada Anadolu'da yaşamış ki Anadolu'da yaşaması çok normal. Neden? Çünkü şöyle değerlendireceğiz. Bakın dünyada insanlar ilk önce nerede yaşamış sorusunun cevabı Mezopotamya. Nerede? Burada? Fırat ve Dicle akarsuların bulunduğu yer. Burası yukarı Mezopotamya. Göbeklitepe'yi duymuşsunuzdur. Ya çok önceki dönemlere ait milattan önce on iki bin yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. Anadolu'nun kendisinin çok eski bir tarihi olduğu için Amasyalı Strabon'un ilk coğrafyacı olarak değerlendirilmesi normal. Ben de diyorum ki Amasyalı Strabon varsa bir de Mersinli Bayram var diyorum. Yani kendime pozitif ayrımcılıktan bahsedebiliriz burada. Şaka bir yana. Ama Strabon'un kendisi çok değerli bir şahsiyet ve ilk coğrafyacı olarak karşımıza çıkıyor diyoruz. Ve geldik nereye? Batlamyus'un kendisine.
Batlamyus'un kendisi için özellikle matematiksel coğrafyanın öncüsü olarak değerlendirilir. Biraz böyle fiziki coğrafya vesaire gibi detaylar değil de biraz böyle güneş sistemiyle ilgili önemli görüşler ortaya koymuş. Kimden bahsediyorum? Batlamyus'un kendisi e, özellikle bu dönemin önemli insanlarından bir tanesi ve en önemlilerinden bir tanesi karşınızda. Kim bu? Aristo. Aristo deyince dünya yuvarlak olduğu görüşünü ilk kez ortaya koyuyor. Önemli şahsiyetlerden bir tanesi. Ama şunu da diyor. Doğal kaynaklarla insanların gelişimi paralel olmak zorunda diyor. Yoksa sıkıntı yaşar devletler diyor. Devletler onun için ayrıyeten bir uzmanlık alanı olarak da ön plana çıkmış ve dünyanın yuvarlak olması görüşü ve Aristo bir genel kültür bilgisi olarak ön plana çıkar. Eskiden, çok eskiden ilk çağda, bu teknolojinin olmadığı dönemlerde Aristo demiş ki dünya yuvarlak diyor. Bugünün teknolojisinde hala dünya düz mü diye düşünenler var. Selamlar. Aristo'nun size selamı var. Sonuç bizim için <laughs> önemli, değerli diyoruz ve Aristo'nun kendisinden bahsetmiş olduk ve kim var bakalım burada? Thales. Thales'in kendisi için de önemli cümle şu. Kendisi özellikle dünyanın evrenin merkezinde bulunduğunu söylemiş. Yani bir sistemden bahsediyor. Güneş dememişti, dünya demiş ve diğer gezegenlerden bahsediyor. İlk çağda bu cümleyi kurması da bence efsane olaylardan bir tanesi. Bu sayfa için, ilk çağ için önemli cümle coğrafya kelimesini ilk kez kullanan Eratosthenes'in kendisinden bahsedebiliriz. Strabon, Amasyalı Strabon'a selamlar dedik ve dünya yuvarlak demiş. Aristo bizim için önemli olabilir. Batlamyus'un kendisi için de matematiksel coğrafyanın öncüsü olarak değerlendirdik ve bir sistemden dünyanın evrenin merkezinde olduğunu söyleyen bir sistemden bahseden Thales'e de sevgiler diyoruz. Burayı böyle bağlayıp geldik şimdi Orta Çağ. Orta Çağ deyince benim aklıma Avrupa'daki özellikle kilisenin baskısı geliyor. Kilisenin baskısıyla birlikte bilimin özellikle Avrupa'da çok ilerlemeyişi geliyor ve bununla birlikte gelişen Doğu, ilerleyen Doğu, Osmanlı'da bulundu Doğu kısım geliyor. Yani önemli düşünürler özellikle Orta Çağ'da genelde baktığımız zaman İslam dünyasının da içerisinde bulunduğu bu şahsiyetlerin coğrafya ile ilgili, bilimle ilgili önemli düşüncelerin olmasının mantığında aslında Avrupa'nın Katolik Kilisesi'nin baskısında olması hikayesinden bahsedebiliriz.
El Harezmi'nin kendisi önemli coğrafyacılardan bir tanesi, güneş ve ay tutulmasına dair incelemelerde bulunmuş. Zicül Harezmi adlı eseri var. Belki karşınıza çıkabilir. O yüzden böyle hatırlatmış olduk. Çok önemli şahsiyetler var, onlardan bir tanesi. İbni Batuta, Fas'ta doğmuş, dünyanın önemli gezgini. Zaten gezmeden bu işler olmuyor. Ki o günün teknolojisini düşündüğüm zaman, ulaşım olanaklarını düşündüğüm zaman ki hani karayoluyla, deniz yoluyla, teknelerle ilerleyebiliyorsunuz ki yani rüzgarın da katkısıyla birlikte hadi gittiğinizi düşünün. Çok uzun zaman içerisinde yapılan gözlemlerle birlikte ortaya çıkan aslında fikirlerden bahsediyoruz. Ve kendine ait bir seyahatnamesi var. İbni Batuta seyahatnamesinde gezdiği yerlerdeki zenginlikleri, dil ve dinler, gelenekler, bunlardan bahsetmiş. İbni Batuta yine değerli şahsiyetlerden bir tanesi ve El İdrisi. El İdrisi'nin kendisi için önemli cümle. Preis'ten üç yüz elli yıl önce yaşamış ve önemli cümlelerden bahsetmiş. Kendisi ikinci yüzyılın önemli haritacısı olarak da değerlendiriliyor ki ikinci Regor'un kendisi gel demiş, bize bir dünya haritası yap demiş. Yani o dönemdeki gelişmişliği düşündüğümüz zaman kendisini gösteriyor. Bir kral diyor ki gel diyor bize dünya haritası yap diyor. Ki bu çizimlerinde hani deriler üzerine falan yapıldığını düşündüğümüz zaman çok önemli çalışmalar olduğunu söyleyebiliriz. Ve geldik kim? Coğrafya kaderdir. Kimden bahsediyorum? Tabii ki İbn Haldun'un kendisinden bahsediyorum. Ee, Tunus bizim için önemli mekan tabii ki, yaşadığı alanlar içerisinde. Kitab-ül İbar, ibret verici kitap adlı eseri var. Ama coğrafya kaderdir kelimesini ben de çok kullanıyorum ki gerçekten çok doğru ifadelerden bir tanesi. Ağzına sağlık diyelim. Coğrafya kaderdir deyince, bu arada bir anım var, onu da anlatayım. E, polis akademisine gidiyor arkadaşlar. Biz dinliyorlar videolardan vesaire. Orada yaklaşık bir üç yüz beş yüz kişi falan var. Şimdi videolarla birlikte ders anlattığımız için de hani ücretsiz bir eğitim olduğu için de insanlar çok rahat bir şekilde bizim videolarımıza e, vakıf oluyorlar ve sınava giriyorlar. Başarılı olmuşlar. Her neyse polis akademisine kabul edilmişler. Bir eğitim var. üç yüz beş kişilik bir alan, insanlar toplamışlar. Orada bir komiserimiz demiş ki söyleyin bakalım coğrafya kaderdir kim söylemiş? Bizimkiler ne yapsın? Aynı anda Bayram Meral <laughs> demişler. Benim için çok güzel bir <laughs> onur ama <laughs> İbn Haldun'un kendisi. Komiser de demiş ki bu Bayram Meral kim? Eskiden mi yaşadı? İbn Haldun, ağzına sağlık diyelim. Gerçekten coğrafya kaderdir. Neden sorusunun cevabını söylemiyorum. Yani doğduğunuz yer Libya'da çölün ortası olabilirdi. Doğduğunuz yer Sibirya olabilirdi. Doğduğunuz yer Amazon Kongo havzası olabilirdi. Şu anda aslan kaplan sizi kovalıyor olabilirdi. Ama doğduğumuz yer Anadolu, Avrupa, Afrika, her yerde yaşam var ve insanlar bir yerde dünyaya geliyor ve ondan sonra hayat mücadelesi veriyor.
Coğrafya kader midir sorusunun cevabı gerçekten coğrafya kaderdir. O zaman belki bu cümlelerin buraya geleceğini İbn Haldun'un kendisi düşünememişti ama bugünün dünyasına baktığımız zaman, bir karışıklığa baktığımız zaman ne kadar anlamlı bir söz olduğunu görebiliyoruz. Kendisine saygılar, sevgiler, bayrağı ben taşıyorum. Merak etmesin. İlerliyoruz. Mesudi'nin kendisi yine Bağdat'ta doğmuş, dönemin önemli şahsiyetlerinden bir tanesi diyoruz ve Orta Doğu ve Güneydoğu Asya, Kuzey Afrika'da gezmiş önemli şahsiyetlerden bir tanesi. Eseri de Altın Çayırlar adlı eseri var Mesudi'nin kendisi ve El Biruni. El Biruni'nin El Kanun El Maksudi adlı eseri var. Önemli cümle şurada, bakın altını çizin lütfen. Jeodezi biliminin kurucusu olarak karşımıza çıkar. El Kanun El Maksudi adlı eseri var. Kim bu El Biruni diye belki sorulabilir. Yine Orta Çağ'ın önemli coğrafyacılarından bir tanesi. Burada kimin altını daha net çizdik? İbn Haldun, kendisine lütfen dikkat edin diyorum ben. Burada yeni çağda en önemli şahsiyetlerden bir tanesi burada. Şark'ın coğrafyacısı, ünlü coğrafyacısı kim? Evliya Çelebi. Özellikle not alın, Şark'ın ünlü coğrafyacısı Evliya Çelebi seyahatnamesinde sadece Anadolu değil aslında Anadolu'nun etrafındaki alanları bayağı bir dolaşmış. Der ki eskiden çok eskiden bir sincap Akdeniz'den Karadeniz'e hiç yere inmeden gidebilirmiş der. Eskiden Anadolu'da çok geniş ormanlık alanların olduğunu anlatmış yani bu sözüyle. Ama tabii ki ormanlar tahrip edilmiş. Ormanlar insanlar tarafından tahrip edilince ne olur? Antropojen bozkır olur diye anlatacağım iklim konusunda bitki örtüsüne ki banko sorulardan bir tanesi, her yıl bitki örtüsüyle ilgili soru geliyor. Ama e, o tabii ki Evliya Çelebi seyahatnamesinde bunu e, bahsederken Şark'ın önemli coğrafyacısı olarak da değerlendiriliyor. Şark, Doğu demek bu arada. Doğu'nun önemli coğrafyası olarak da değerlendiriliyor. Ve geldik Piri Reis'in kendisi. Kartografya. Harita bilgisi de biliyorsunuz ki önemli şahsiyetlerden bir tanesi. En önemli eseri karşınızda. Bunun altını çizin. Öncül soru olarak karşınıza gelebilir. Piri Reis kitabı Bahriye adlı eseri var. Ve kartografya diyorsam önemli bir eserinden bahsedebiliriz ki bu alan ve çevresini çok güzel bir şekilde resmetmiş, haritalamış. Önemli şahsiyetlerden bir tanesi olduğunun altını çiziyoruz. Kimden bahsediyoruz? Piri Reis. Avrupa'dan bahsettim, dedim ki Avrupa kilisenin baskısıyla karanlık bir çağ yaşıyor dedik ve Osmanlı bölgede çok güçlü. Osmanlı özellikle Çin'den gelen yolların Anadolu'dan Avrupa'ya taşıması hikayesini, İpek ve baharat yollarının hakimiyetini tamamen elinde bulunduruyor. Avrupa burada kalıyor ve savaşlar sonucunda genellikle yeniliyorlar ve Osmanlı burada olduğu için buradan da doğuya gidip ticaret yapamadıkları için yeni yollar arıyorlar. İşte o yollar insanların özellikle denizlere açılması ve keşifler mantığını ortaya çıkarıyor. Ve keşifler deyince ben Hindistan'a giden ilk kişi.
Vasco da Gama'nın kendisini görüyorum. Önemlidir. Hindistan'a gitmesi çok basit bir şey gibi düşünmeyin lütfen. Çünkü oraya gitmesiyle birlikte özellikle ne olacak sorusunun cevabı e, pusulanın, barutun bir şekilde Avrupa'ya gelmesinin önü açılacak ki hazır oralara giden insanlardan bahsetmişken Afrika'nın güneyinden geçiyor, oradaki bir ümitle yola çıkıyor. Diyor ki yeni yollar bulabilir miyim acaba? Ve Ümit Burnu'nun kendisini buluyor. Kim? Bartolomeu Dias'ın kendisi de Ümit Burnu bulmuş. Nerede hocam Ümit Burnu? Nerede? Yerini gösterin bize. Burada karşınıza. Neden sorusunun cevabı dünyanın kendisi buradan ibaret insanlar için. Buralar henüz keşfedilmemiş ve burada yaşıyorlar Avrupa'da. Bilinen yollar Osmanlı'nın elinde. O zaman yola çıkıyorlar. Bir ümitle geliyorlar, Ümit Burnu buluyorlar ve buradan Güneydoğu Asya hattına açılma hikayesi var. Ve o şahsiyet kim? Bartolomeu Dias'ın kendisi Ümit Burnu'nu bulan şahsiyet olarak karşımıza çıkıyor. Ve geldik tabii ki kim? Magellan. Magellan'ın kendisi daha da olayı arttırıyor ve Güney Amerika'dan geçerek bir Magellan Boğazı'nın kendisi, kendi ismiyle anılıyor zaten ve geçiyor. Dünyanın yuvarlak olduğunu ilk kez ispatlıyor. Kim? Magellan. Ama şunu da söylemeden geçmeyelim. Yolda bir savaş esnasında hayatını kaybediyor ve Elcano'nun kendisi e, tabii ki yönetimi ele alıp dünyayı tamamen dolaşıyor. Ama tabii ki düşünsenize, eskiden, çok eskiden çıkıyorsunuz gemiyle bir yola, tamam devlet destekliyor sizi, belki imparator destekliyor sizi, ticaret yapacaksınız, yeni yerler bulacaksınız vesaire. Ama günlerce, aylarca gidiyorsunuz, hatta bu yolda hayatınızı kaybediyorsunuz ama tarihe adınız altın harflerle yazılıyor. Magellan, dünyanın yuvarlak olduğunu ve bize duyuran insan olarak karşımıza çıkıyor. Önemli. Deniz yoluyla ispatlamış kendisi diyoruz. Saygılar. Amerika'yı aynı mantıkta bir denizci Avrupa'dan yola çıkıyor ve İtalyan doğumlu aslında ve Kristof Kolomb kendisi de Amerika'nın keşfi için yine ismini altın harflerle birlikte tarihe yazdırıyor hikayesi var. Katip Çelebi, Cihannüma, altını çizin önemli. Katip Çelebi Cihannüma adlı eseriyle birlikte İslam ve Hristiyan coğrafyacılar için önemli bir temel oluşturan işte Batlamyus'un aslında kuramını geliştiriyor diye değerlendirebiliriz. Önemli şahsiyetlerden bir tanesi bizim için Katip Çelebi'nin kendisi diyoruz. Ve Marco Polo. Marco Polo, şunun altını çizmek gerekiyor. Tarih için de çok önemli aslında. Kömür, barut, pusula, matbaayı Batı ülkelere taşıyor.
Marco Polo'nun bu yaptığı aslında şeyle birlikte ne oluyor biliyor musunuz? Yeni yollar, yeni yollarla birlikte Osmanlı'nın hakimiyetinin ortadan kalkması ve ondan sonra değişen tamamen dünya siyaseti mantığı devreye giriyor. Yani bir kişi yola çıkıyor ve orada ziyaret ettiği şeyleri alıp getiriyor ülkesine ki bunlar çok önemli. Barut pusula, pusula ile birlikte deniz aşırı yerlere çok rahat gidebiliyorsunuz. Barutla birlikte ne oluyor? Savaşlarda yeni yollar açılıyor. Örneğin büyük kaleler barutla birlikte artık yıkılabiliyor. Ve bunların hepsini siz sağlamış oluyorsunuz. Tabii bunun için gitmiyorsunuz oraya ama dünyanın tarihini değiştirebiliyorsunuz. O yüzden her zaman söylerim. Bir şey bulabilirsiniz. İlerleyen yıllarda onu sizin nereye getireceğinizi asla bilemezsiniz arkadaşlar. Benim amcaoğlu videolarım var. Bununla alakası yok ama iki bin yedi yılıydı, hiç unutmam. O zaman internet yok, YouTube hiç yok. iki bin yedi yılında Trabzon'da görev yapıyorum. Trabzon'a sevgiler, saygılar. Dedi ki biz eğitim kurumumuzun altına bir tane stüdyo kuralım. O stüdyoda çekimler yapalım. O ilk L C D ekranlarının ortaya çıktığı dönemden bahsediyorum. Ve bu çekimlerle birlikte bunları C D'ye yükleyelim. Bakın C D, internet değil, YouTube değil, C D iki bin yediden bahsediyorum. Bunu öğrencilere verelim, tekrar yapsınlar diye yola çıktık. Stüdyoyu kurduk. Bir tane kamera aldık ve ben, amcamın oğlu <laughs> bir arkadaş daha tüm Türkiye'yi dolaştık. Her şeyi olay yerinde, Kızılırmak'ın yerinde çektik, Çukurova Deltası'nın yerinde çektik, Peri Bacaları'nın yerinde çektik. O videoları göstereceğim size ve onları C D'ye yükledik. O C D'ler gelişti, Türkiye'ye dağıldı. Ondan sonra eğitimde yeni bir çağ başladı ki o zaman çok eleştirildik bu arada. Bunları yapıyorsunuz, kimsenin işine yaramaz, boşuna uğraşıyorsunuz vesaire diye. Ama o bilgiler bizi bugünkü bulunduğumuz alana ve şu anda kameranın karşısına, sizlerin karşısına çıkardı. Ve bugün Türkiye'nin her evine, her belki de kütüphaneye girerek sizlerin karşısına ders anlatma şerefine nail olabiliyoruz. Bunu nasıl yaptık? Belki Marco Polo gibi, belki Magellan gibi yola çıkıp oraları gezelim mantıklı değil. Bir hayal kurduk. Acaba bu bizi bir yere götürür mü? Bu faydalı olur mu dedik. Faydalı oldu. O da bizi buraya getirdi. Buraya geleceğimi bilmiyordum. Ama şunu biliyordum. Bu yaptığım işle birlikte eğitime bir değer katacağız. Onu biliyordum. O da beni buraya getirdi. O yüzden lütfen denemekten, hayal kurmaktan ve çalışmaktan vazgeçmeyin. Çok önemlidir. Neden bahsettim? Önemli. Magellan'a dikkat edin. Dünyanın yuvarlak olduğunu gezerek ispatlıyor yardımcısının da katkılarıyla. Bartolomeu Dias'ın kendisi Ümit Burnu'nun kendisini keşfetmiş. Önemli. Vasco da Gama Portekiz'dir. Hindistan'a ilk kez giden şahsiyet olarak karşınızda ve Marco Polo kömür, barut, pusula, matbaayı batı ülkelere taşıyor. Ve artık her şey daha kolay. Yakın çağda.
Artık coğrafyacılar Alexander von Humboldt fiziki coğrafyanın temellerini atıyor ve birçok önemli şeyleri de kanıtlıyor. İzoterm, izoips, izobat, profil, kesit, bu kavramlar geliyor. Çünkü artık günümüze doğru geliyoruz. Frederick Ratzel'in kendisi siyasi coğrafyanın temelini atıyor. Siyasi coğrafya çok önemli. Ülkeler ve ülkelerin geçmişi, bulunduğu konumlar, bunların hepsi bizi etkiliyor. Carl Ritter'in kendisi bugün fay hatları ve onların sarsıntılarıyla birlikte ortaya çıkan depremlerle ilgili bize bilgi veren önemli Richter ölçeğinin kendisini ortaya çıkarıyor. Ve Alexander von Humboldt bizim için önemli oluyor. Neden önemli oluyor? Bunları ortaya attıktan sonra gelişmeler oluyor ama Alfred Wegener, her videoda söylüyorum, benim enişteme benziyor. Allah rahmet eylesin. Alfred Wegener'in kendisi, Alman Alfred Wegener'in kendisi kıtaların kayma teorisinden bahsediyor. Eskiden, çok eskiden Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa, Afrika tek bir kara parçası halindeydi. Pangea vardı diyor, ayrıldı diyor, bugünkü şekillerine kavuştu diyor. Alfred Wegener söylüyor bunu. Yıllar yıllar önce. Biz de bugün bu teoriyle birlikte coğrafyayı size daha detaylı anlatmaya çalışıyoruz. Önemli şahsiyetler var. İnşallah biz de e, bu yaptığımız işlerle birlikte coğrafyaya bir değer katmışızdır. O değer de bizi ilerleyen yıllarda bilmediğimiz yerlere götürür. Ama şunu söyleyebilirim. Abartmadan söylüyorum. Google Earth iki bin yedi yılında bu programı ders anlatımda o videolarda ilk kez kullanmıştım. Şimdi o videoları yayınlayamıyorum. <laughs> Yani tanımazsınız beni o yüzden. Bu programı özellikle coğrafya anlatımında belki de ilk konulardan bir tanesi benim dünyanın farklı yerinde başka coğrafyalarda kullanmıştır bilemem ama e, buraya soktuğum için de ve e, coğrafyayı gezerek görerek videolarla anlattığım için de belki de ilerleyen yıllarda bir yere geleceğiz. Onu da e, hep beraber siz göreceksiniz. Arkamızdan dua ederseniz de biz de belki öbür tarafta hissedeceğiz. Sorular nasıl gelir? Yakından bakalım. Afrika'nın kendisi. Burada bir işaret var. Bu işaret Ümit Burnu'nu gösteriyor bana ve dedik ki burayı kim bulmuş? Söyleyin bana kim? Bartolomeu Dias. Harika. Soru gelirse bu şekilde gelebilir. Aynı zamanda soru bankasındaki sorulardan bir örnek de göstermiş oluyorum size. Dikkat edin. Önemli şahsiyetler var hocam. Çok detay bilgiler var, haklısınız ama bunlar bir tık daha ön plana çıkan önemli detaylar oluyor. Orta Çağ'da Batı dünyasında coğrafya biliminin gelişmemesi ve geriye gitmesinin temel nedeni aslında tüm bilimler için aynı şey geçerli. Nedir?
Kilisenin baskıcı tutumudur. Birçok gelişmeyi engellemiş ama bir yere kadar tutabiliyorsunuz insanları. Yola çıkıyorlar insanlar, yeni yerler keşfediyorlar, pasula, pusula barut geliyor ve yepyeni bir dünya ortaya çıkıyor. Ha, ondan sonra ne oluyor? Sanayi devrimi, sanayi devriminden bugüne teknoloji çağı, teknoloji çağı ile birlikte gelecekte bambaşka şeyler göreceğiz tabii ki. O yüzden her zaman, her zaman konfor alanımızı terk edip, çok önemli bakın, konfor alanımızı terk edip çalışmamız gerekiyor. Kim konfor alanını terk edip iyi çalışıyorsa güzel yerlere geliyor. Bundan emin olabilirsiniz. Son bir soru daha. on yedinci yüzyılın en büyük Türk gezgini olarak tanınır. Devrin Osmanlı İmparatorluğu sınırlarının baştan aşağı dolaşmıştır. Batı'nın bilim çevreleri tarafından şarkın büyük coğrafyacısı kim? Evliya Çelebi. Saygılar, sevgiler hepsine diyoruz. Bize kattıkları için. Hemen soru bankasına gidin. Sizin için hazırladığım bir test var. Çözün. İlerliyoruz.